Herkese selamlar. C eğitim setimizin yüz on üçüncü dersiyle birlikteyiz. Bu derste C'de yeni bir konuya geçeceğiz. İsmi Structures, yani yapılar. Ama biz yine de onu struct ve structures olarak bileceğiz. Çünkü bunları Türkçeleştirmiyoruz. Bunları olduğu gibi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi birkaç variable türünü tek bir yerde gruplandırmanın bir yoludur structure. Bu yüzden ihtiyaç duyarız. Şimdi bizim normalde bir variable'a ihtiyacımız olduğu zaman onun türünü belirtiyorduk. İşte int olduğunu, char olduğunu vesaire. Örneğin int x yedi diyelim veya char veri türünden, yani metinsel ifadeleri almak istiyoruz. Buna da y adında bir variable ismi verelim ve bunu da örneğin f harfine eşitleyelim. Bazen bize bunlar yeterli olmaz. Bizim kendimize ait bir tane variable türüne ihtiyacımız olabilir. Integer'a ihtiyacımız var, char'a ihtiyacımız var. Yani öyle bir veri türümüz var ki, öyle bir verimiz var ki elimizde. Hem içerisinde sayı var, hem harf var, hem metin var, hem ondalıklı sayı var. Örneğin şöyle float z diyeyim ve onu da içerisine yedi nokta on dokuz diye bir değer atayım. Gördüğünüz gibi benim şuradaki üç adet variable türüne de ihtiyacım olduğu bir verim olduğunu düşünün. Bir veri setim. Ne yapacağım? O zaman benim array'imi kullanmam lazım. Eğer array kullanırsam ne olur? Bakın, array kullanırsam ne olur? İki adet array oluşturdum. Birinin tam sayı türünden olduğunu, birinin char veri türüne, yani metinsel bir ifade olduğunu söyledim. Ancak bakın işimi gördü mü? Görmedi. Çünkü ben diyorum ki hem bir sayıya ihtiyacım var o verimde, hem metinsel ifadelere, hem ondalıklı sayıya ihtiyacım var. Halbuki bizim array'lerimiz, biz şunu biliyoruz, ya tam sayıdır ya char'dır. Yani türünü belirtiriz ve tek bir tür alır. Bu yüzden bizim bu üç veri türüne de ihtiyacımız olduğu zaman gelip üç adet array oluşturmamız gerekirdi. Bu bir çözüm müdür? Çözümdür. Ama diyorlar ki structure yapısını kurduk biz sizin için. Artık bu sorununu bu şekilde aşabilirsiniz. Yani kendi variable türünüzü oluşturun. Integer değil, char değil, float değil, kendi türünüzü, ismini de siz verin diyorlar. Peki buradan ne anlıyoruz? Şimdi neden array değil de struct kullanmalıyız anladınız mı? Array'de tek tip bir veri kullanılabiliyor. Ancak struct'ta birden fazla veri tipi kullanabiliyoruz. Integer olabilir, float, char ve benzeri. Şimdi bir okuldaki yedi yüz elli öğrencinin notlarını ve bilgilerini işleyeceğinizi düşünün C'de. Şimdi böyle bir C programı kurduğunuzu hayal edin. Bu programda şu bilgiler tutulsun. Örneğin öğrencinin adı tutulsun, soyadı tutulsun, okul numarası tutulsun, veli adı tutulsun ve çocuğun notları tutulsun. Bu bilgileri nasıl işleyeceğiz? Hepsine tek tek variable mı atayacağız? Yani yedi yüz elli adet variable mı oluşturacağım ben bunun notu için? yedi yüz elli adet isim için şurada isim adında bir char variable mı oluşturacağım yedi yüz elli tane? yedi yüz elli tane kişinin soyadını tutan variable mı oluşturacağım? Bu bizim için tuhaf olurdu. Veya array'leri kullanacağımızı düşünsek, düşünün notlar için ayrı bir array. Kişinin adı için işte adı, soyadı ve velisinin adı için ayrı bir array. Kişinin Numarasını tutmak için integer türünde bir ayrı bir array. üç adet array tutmak zorunda kalırdım. Ancak bunun için diyoruz ki struct yapısı bizim için daha mantıklı. Niçin? Tüm farklı veri türlerini tutabileceğimiz tek bir variable'a sahip olsak nasıl olurdu diyorum. İşte struct bize farklı türde verileri işleyebileceğimiz kendi variable türümüzü oluşturmamızı sağlıyor. Ne demek istiyorum? Bakın, int main'in hemen dışında, main'in içerisinde yapmıyoruz. Struct adında bir anahtar sözcük var. Diyoruz ki yapı kur. Yapımıza bir isim vereceğiz. Nedir bu isim? Students. Geliyorum, köşeli parantezlerimi açıp kapatıyorum. Kendisi noktalı virgülünü bana bıraktı. Geliyorum, şöyle diyorum. Diyorum ki char türünden tek bir harf almak istiyorum. Örneğin my letter diyeyim. Gelelim bu öğrencinin ismini almak istiyorum. İsmini almak istiyorsam ya şöyle pointer şeklinde, yani adres olarak alabilirim. Veya gelip bakın soy ismini al, alacağımı düşünün. Soy ismini yine şu şekilde pointer şeklinde alalım. Çünkü aksi halde tek harf almış gibi oluruz char'dan. Integer kişinin numarasını alacağımızı söyleyelim ve float ile de kişinin notunu, puanını alacağımızı söyleyelim. Score diyeyim ben. Siz istediğiniz not da diyebilirsiniz. Kendiniz bir isim verin. Gördüğünüz gibi tek bir variable oluşturdum. Students adında. Artık benim tek bir variable'ım var. Bakın, şuraya dikkat edin. Gelip şu şekilde tanımlayabilirim. Struct diyorum şurada. Students variable'ımın türü students, yani int değil, float değil, char değil. Kendim oluşturdum. İsmine students dedim ve students, sonra diyorum ki işte variable adını söylüyorum, x diyeyim. Gördünüz mü? Ne yapmış oldum ben? Ben aslında şunu yapmış oldum. Demiş oldum ki x adında bir variable'ım var. Güzel. Peki diyor, x'in türü nedir? Burada belirt diyor. Ben diyorum ki integer, float ya da char değil. Ben kendim oluşturduğum struct, kendi yapımdan students adında bir variable türü oluşturdum. Bakın, buradaki students variable türü. Integer gibi, float gibi, char gibi. Kendi kendi türümü oluşturdum. Yani olay bu. X variable'ım, students variable türüm. Variable türümde ne varmış? Char varmış. Şurada bir tane daha char var. Bir tane daha char var. Integer varmış. Float varmış. Yani gördüğünüz gibi birden çok variable türünü tek bir variable türünde gruplandırabildim. İşte bu yüzden buna ihtiyacımız var. Yani tüm farklı veri türlerini tutabileceğimiz bir variable'a sahip olduk. Onun adı ne? X. İşte struct bize farklı türde verileri işleyebileceğimiz kendi variable türümüzü oluşturmamızı sağlıyor dediğimizde anlatmak istediğim şey buydu. Şimdi artık C'nin kendi variable türlerinden, yani int, char, float gibi kendi variable türlerinden daha gelişmiş bir variable türü oluşturduk. İsmine students dedik. Çünkü öğrencilerin bilgilerini tutmam gerekiyor. Peki bana bunu neyi sağlıyor? Bakın bir, bana kodlarımı derli toplu yapmamı sağlıyor. Bir. İki, benim Şuradaki x variable'ımı sadece integer, sadece char, sadece float deme zorunluluğundan beni kurtarıyor. Çünkü bu veri setimin içerisinde hem char olacak, hem integer olacak, hem float olacak. Anlıyor musunuz? Her üçüne de ihtiyacım var benim. Bunu kullanmam daha mantıklı olacaktır. Şimdi peki bunlara değer nasıl atacağım? İlk olarak değer atama yöntemim, gelip variable'ımın ismini yazıyorum. X demiştim. Bakın, nokta dediğimde burada dot dediğimiz İngilizce'de noktayı bırakacağız. Noktayı bıraktığımda bakın bana hepsi geliyor. Diyor ki sen neyi, neye değer atamak istiyorsun? Ben my letter'a değer atamak istediğimi belirtiyorum. Diyor tamam, ona bir tane tek bir harf at. A diyelim. Sallayalım. Peki hepsine ben tek tek değer atayım. Size de döneyim. Variable'larımıza değer atarken gelip şuradaki oluşturduğumuz x'in önüne bir dot işareti bırakıp ondan sonra işte hangisine, hangi buradaki veri türüne değer atamak istiyorsak onları bu şekilde değerini atayacağız. Ekranda gösterirken de yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Ekrana printf ile yazarken yine buradaki format specifier'larımıza dikkat edin. Eğer tek bir harfse, char, char'sa yüzde C. Eğer bir string alıyorsam ki burada iki tane name ve last name adında stringler aldım ve bunları bir pointer olarak işaretledim. Buraya dikkat edin. Bunları yüzde S olarak aldım. Nasıl aldım? Yine aynı şekilde bakın variable'ımızın ismini yazıyoruz. X struct'ımızın. Ondan sonra bu struct'ın içerisindeki türlere ulaşıyorum. Name'e, letter'e, last name'e. İşte bunlar yüzde S'ti. No bir integer'dı. Integer olduğu için burada da yüzde D'yi kullanmalıyız. Score bir float'tı. O halde gelip burada nokta iki F yani virgülden sonra sadece iki basamağını göster diyorum. Hah, şöyle de yapabilirdiniz. Ben virgülden sonra iki basamak göstersin diye nokta iki F olarak belirledim. Kontrol edin. Bakın letter A, name Murat, last name Baştu, no bin dokuz yüz yirmi üç, score doksan beş nokta altmış. Başarılı bir şekilde struct'ımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi bakın char veri türüne, burada string olarak yine char veri türüne, integer türüne, float türüne hepsine ihtiyacım olduğu bir veri setim var. Görüyor musunuz? E ben bunu nasıl tanımlayacağım? Yani gelip her birine ayrı ayrı array'ler oluşturmam gerekiyor. Veya her birine tek tek variable oluşturduğumu düşünürseniz işin içinden çıkamayız. Ne demek istiyorum? Ben şunu yapabilirdim bakın. Gelip şurada eksi iki derdim ve olay bitmiş olurdu. Yani gelip tekrardan my letter, name, last name, no ve score için ayrı ayrı variable'lar oluşturmama gerek yok. Bakın bir struct daha oluşturdum. Şimdi bir struct daha oluşturmanın olayı nedir? Yani ben şu an nasıl bir avantajım oldu? Onu göstermeye çalışacağım. Bakın her birine artık x iki variable'ına ait olduğunu söyleyeyim. Bakın my letter'ı değiştirmedim, gördünüz mü? Name, last name, no, score. Tekrardan buradan bir, iki, üç, dört, beş tane daha ayrı ayrı variable oluşturmadım. Yine tek bir variable üzerinden gördüğünüz gibi student, türü students olan variable üzerinden bunları tekrardan kullanabildim. Ve bunlara ayrı ayrı isimler vesaire değerler atayacağım.
Ve artık bu değerleri de kullanabileceğim. Hemen printf ile gelip tekrardan bunları yazayım ve kullanayım. Görmenizi istiyorum. Şurada iki tane backslash n bırakalım ki diğer verilerle karışmasın. Veya şöyle yapabiliriz. Gördüğünüz gibi kullanımı son derece basittir struct'ların. Yani korkacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bir yazılım dilinde yeni bir ifade gördüğünüz zaman, böyle İngilizce süslü bir kelime gördüğünüz zaman ya oh, onlar sadece havalı kelimeler, havalı cümleler. Yani korkmanızı gerektirecek ya pointer ya pointer nedir falan moduna girmeyin. Struct mı ne yapılar mı falan moduna girmeyin. Yani sadece mantığını öğrenin. Basit bir mantığı var. Sadece gerisi süslü kelimeler, inanın. Yazılımcıların kullandığı o jargonlar, o diller, yani böyle havalı havalı birkaç süslü kelime kullanıyor. Onlar sadece insanları böyle çok farklı bir şey biliyorlarmış, kimsenin bilmediği sırlara vakıflarmış gibi bir hava oluşturmak için o aslında. Normal bildiğimiz iki adet variable oluşturmuşuz. Kendi variable türümüzü kendimiz oluşturuyoruz. Olay bu kadar. Yani Türkçesi bu yani. Kontrol edin bakın. Letter B yine Fehmi Uyar yazdım. bin yedi yüz numaralı bir öğrenciymiş. doksan dört nokta seksen puan almış. Evet. Olay bu kadar basit. Olay bu kadar çetrefilsiz aslında. Biz tekrar tekrar burada my ladder iki, my ladder üç, my ladder dört, yüz tane, iki yüz tane öğrencimiz varsa gelip my ladder iki yüz yazmayacağız. Burada tek bir yapı kuracağız. Bu yapı üzerinden variable'lar oluşturup istediğimiz veri türünü istediğimiz zaman işleyeceğiz. Ben gelip burada veli ismini de yazacağım. Veli ismi için de ben char diyeceğim. Veri ismi için de İngilizce parent name diyeyim. Ve burada bir array oluşturacağım. Bu array'imin de otuz, otuz beş, kırk kaç istiyorsanız yani kırk karakterli ol-, olmasını söyleyeyim. Yani eleman sayısını da verelim. Bakın burada bir array de kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Bakın bir array de oluşturdum. Hemen students'ın içerisinde. Peki bu array'e şöyle ulaşabilir miyim? Şunları artık kaldırayım. Kafanız karışmasın. Şunlar gitsin. Şimdi ben array'ime gelip şöyle ulaşabilir miyim? Bakın. X'ten sonra parent name dersem ve bu parent name'e de isim verirsem. Örneğin Ahmet, sallıyorum. Ben gelip bunu kullanabilir miyim? Kullanabilir miyim diye bir bakacağım ilk önce. Gördüğünüz üzere şurada koskoca bir kırmızıyı çaktı ve aşağıda bir error dedi. Dedi ki sen ne yapmaya çalışıyorsun diyor. Diyor ki sen buradaki array'i bu şekilde değer atayarak kullanamazsın diyor. E diyorum peki C'cim ben nasıl yapacağım? Yani burada bir array tanımlama izin veriyorsun tanımlamama. E o zaman demek kullanmama da izin veriyorsun diyorum. O da diyor tabii ki izin veriyorum ancak yöntem bu değil diyor. Orada bir array tanımlarsan diyor senin için iki adet çözümün var diyor. Nedir, nedir diyor? Diyor ki bir tanesi string functionlarını kullanabilirsin. String copy diye bir function'ı ben geçen derslerde string function'larında size göstermiştim. Hazır bir function'dır. C'nin bize, C yazıcılarının bizim için oluşturduğu güzel bir function'dır. Diyor ki sen gelip x parent name'i Yani array'ini orada yaz. İlk parametrede yaz. İkinci parametrede de göndermek istediğin, içine bırakmak istediğin değeri yaz. Ben de bu şekilde yapıyorum. Tamam diyorum. İçerisine gönderdim diyorum. E tamam diyorum. Şimdi artık hataya gerek yok diyorum. Tamam diyor. Bakın, parent name Ahmet. Herhangi bir sorun vermeden çalıştı. Peki diyorum ki ben bunu bu şekilde yapmak istemiyorum. Tanımlamaları bu şekilde yapmak istemiyorum. Şu struct ikiyi silelim. Diyor ki sen ikinci şekilde şöyle de tanımlama yapabilirdin diyor. Diyor ki gelip şurada x variable'ın yanına küme parantezlerini açardın ve daha sonra verilerini orada alırdın. Tamam, verilerimi orada alayım. Bakın şuradaki A'yı şurada alacağım. Şuradaki name'i hemen yanında alacağım. Şuradaki last name'i hemen yanına alacağım. No'yu alacağım yanına. Tabii bu integer veri türü olduğu için tek tırnak veya çift tırnak bırakmayın. Geleceğim, puanı alacağım. Yine float ondalıklı sayı olduğu için herhangi bir string'e gerek yok. Gel şurada Ahmet'i de al. Şurada yaz diyor. Yani şuna gerek yok diyor. Tertemiz tek satırda bu işi halledebilirsin diyor C. Ben de diyorum ki okey, güzel. Böyleyse iyi diyorum. Çalıştırıyorum. Bak, letter A, name Murat, last name Baş, no bin dokuz yüz yirmi üç, score doksan beş nokta altmış, ebeveyn adı da Ahmet. Güzel. Demek ki tek satırda da alabiliyorum. Ancak burada neye dikkat etmem gerekiyor? Burada bir uyarımı yapayım bak. Bu sıralamayı ben kafama göre yapmadım değil mi? Burada niçin ilk önce A letter A harfini verdim? Burada niçin name'i verdim? Burada niçin last name ile devam ettim? Bakın şuradaki sıralamayı takip etmek zorundasınız. Bakın ilk önce harf, sonra kişinin ismi, öğrencinin soy ismi, öğrencinin numarası, öğrencinin puanı ve öğrencinin ebeveyn ismi, gördünüz mü? Yani ben bu sıralamayı takip etmek zorundayım yani. Bu keyfime kalmamış. Sakın heyecan aramayın. Aksiyona da gerek yok. Buradaki sıralamaya uymak zorundasın diyor. Biz de uyacağız. Evet, bu derste struct mantığını size anlatmaya çalıştım. Çok basit. Hiçbir şey yok aslında. Sadece variable türlerini gruplandırmamız gerekiyor ve kendi variable türümüzü oluşturmamız gerekiyor. Bu kadar. Yani diğer süslü cümlelere takılmayın yani. Diğer süslü cümlelerden dolayı korkmayın yani. Yok yapılar, yok bilmem ne. Sorun yok yani. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.